Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben video yeni çıkarttım ve 10.000 kupa oldum. Çok iyi bir haber bu. Brawl Pass'im zaten max. Şimdi daha birinci seviyeden 13. rütbeye kadar çıkarttım, bence daha bir şey. Evet arkadaşlar, hemen kulübümde göstermek istiyorum. K nokta boşluk 2 kulübüm ismi bu. Katılırsanız iyi olur. Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone olursanız ve bu videoya like atarsanız çok iyi olur. Arkadaşlar, eğer kanalıma başka arkadaşlarınıza da önerirseniz gerçekten çok iyi olur. Kanalımız çok, çok. Sen kimsin olan beni öldürecek olan? Orada arkadaşlar artık mobil oyun, tabletim falan oynamayı edin. <laughs> Kutunun arkasına ateş etti ve tamam. Kaybetme animasyonu böyle bir şey. Genie'nin maça hiç yanılma yok. Lütfen takipten çıkın, abonelikten ayrılmayın. Bildirim yeni bir video attığımda size bildirim olur. Arkadaşlar, izlenme sayısına göre videoyu o zamana göre atacağım. Eğer böyle bir geçerse 2 gün arayla hemen atacağım. Yani eğer böyle bir 15 görüntüleme olursa bir günde, bir gün bir gün sonra atacağım. Görüntüleme falan gelirse o gün tekrar bir video atacağım. Ya da şöyle vuracaktım ama kutu vardı önümde. Neyse arkadaşlar, hadi şimdi adam akıllı oynayalım. Cin biraz uzaktan kışkırtma yapar. Ah dur. Hani yukarıdaki hocam.
Tamam, orada abi, izlemeyeceğim.
Orada arkadaşlar Brawl Stars oynayacaksanız çok iyi olur. Eğer kulübümün arkadaş katılırsanız kabul edemeyeceğim maalesef. Çok iyi gidiyoruz.
Kutu açacağınızda yanınızda bir tane bir bardak senin taktik ama hem mega kutu ya da büyük kutuda veya savaş kutusunda da olur bu olay. Böyle ana ekranda böyle için sonra açın. Mega kutuyu açmadan önce, yani altın ekranda vermeden önce biraz daha okşayın. Mega kutunun altı yazarsa size bir karakter verecek. Yani eğer 40 elma altının aşağısında gelirse eğer bir karakter daha gelecek ama savaş kutusunun bilmiyor karakter veriyor zaten. Ve bir taktiğimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Piper şuraya bir atsana. Teşekkürler ya. Piper hanımefendi bize el attı. Bize yardım etti Piper. Var. Gidelim. <laughs> Çalı pususu yok umarım. Direkt ortaya giriyorum. Allah kolsuzluğum tuttu. O beni kesemez. Çünkü kol kolsuzluğum tek gelir. Allah eldeki nanin üzerine araşladım. Yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar eğer bu fark ettiniz ki söyleyeceğim. Tablette ya bir sorun var ya da bir oyun başlıyor ya da başka bir yöne doğru yönlendiriyor. Büyük ihtimal size oyunun büyük bir sorunu. Arkadaş olmak istiyorum. Biliyor musun? O oraya gitti. Ben de onu hemen kıracağım. Onu orada öldüreceğim. Ben şeytani biliyorum. Hadi be, tutacak yok da kaçtı. Son anda kaçıyorlar ya.
Can. Yanlışlıkla çektim ama. Bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil. 5. olduk ama size 1000 vermek istiyorum. 1000 vereceğim size ciniyle. Burada arkadaşlar 3314 tane şeyimiz var. Hesabımızın ID'sini de verelim hadi. 28 Y V O 8 0 0 0 8 R V R 2 V. Arkadaşlar derseniz kabul edemem ama yine de göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar video Al bunu. Kaç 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 kaç. 96 can, 90 60 90 can. <laughs> Şöyle deniyorum. Adam benden uzak durur. Acaba bir karakteri falan mı değiştirsem, ne yapsam? Bu arada arkadaşlar size çok iyi bir haberim var. Yakın zamanda videosu gelebilir. Sizinle beraber Kadim desen M24 deseni çıkartabiliriz aslında. O alan oynamam lazım. Ve sadece son iki maç kalana kadar onu yapacağım. Son ikili olan bir şey yapacağım. Tamam, bunu bilerek kendimi öldürdüm. Yakında yani PUBG böyle yarın öbür gün falan gelebilir. İzlemelere bağlı, ben videoyu da önceden çekeceğim, sonradan yayınlayacağım. Sapıttı yine. Dondu çünkü. Bu niye açılıyor? Şöyle yukarı mı çıksın acaba? Tamam.
PUBG Mobile'de çok güzel oynuyorum arkadaşlar ben. Genelde yeni gelen kütüphane haritasında genelde birinci ben oluyorum yani. Tava yani o derece düşünün. Genelde öldürdüğüm çok var yani. E-spor derecesini oynuyor değilim. Kafa keserim bebeğim. Bu arada arkadaşlar sanki bir de bence pusuyor ben hocam. Aha, o benim. Acaba bunun başında pussak mı? Evet arkadaşlar, maalesef kaydı durdurmak zorunda kaldım. Büyük ihtimalle oyunda için çok teşekkür ederim. Şimdi ben de böyle boş bir ekranda size videoyu bitirmek istiyorum. Kusura bakmayın oyun içinde bitirmediğim için videoyu. Yakın zamanda PUBG Mobile videosu gelebilir. Çok güzel bir oyunum var. Onu da çekebilirim bir videosunu. Ama en yakın zamanda PUBG Mobile gelecek. Ne için şey verdim? Spoiler verdim bilmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmazsanız çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu olurum. Bay bay.